Üç esas mesele var edi. Birincisi, Türkiye ve Ukraina arasında askeriy işbirlik. O imzalandı. Ekincisi, bu serbest ticariy bölge meselesinde, o tamamıyla da sonuna qadar yetişmedi. Biz orada yalnız on ekinci protokolını imzaladıq. Daa bir qaç madde var. O maddelerini aşıp geçip olsaq, añlaşıp olsaq, o büyük vaqia olacaq. Türkiye ve Ukraina arasında ticariy işbirlik. Üçüncisi de bu Qırım tatarları içün, yani mecburiy olaraq vatanlarını işğalden soñra vatanlarını terk eten insanlara Türkiye tarafından konut, ev qurma meselesi muzakere etildi. Biz orada bir tartışma kibi bir şey oldı, çünki Cumhurbaşqanı, ya Ukraina Cumhurbaşqanı tarafı teklifi eki yüz Herson bölgesinde, eki yüz Nikolayevde ve yalnız yüz Kiyevde. Ben buna biraz itiraz ettim, dedim öyle olmaz. Çünki Herson bölgesinde oldu olacaq biñ eki yüz mecburiy Qırımdan çıqqan insanlar, em de olar orada qalmaylar, başqa yerlere kiteler. Nikolayev bölgesinde yalnız yüz adam, üç yüz, doquz yüz adam, amma Kiyev, yalnız Kiyevde on biñe yaqın insanımız var. Onıñ içün mantıqsız olacaq ağırlığı oraya bermek. Ekinciden, oraya sen kvartiralar quracaksın, amma insanların orada çalışacaq yerleri yoq. Ne yapacaqlar olar, orada yaşamaycaqlar. Mecbur olacaqlar onı satıp yine de başqa yere gitmeye. Netice böyle. Olar dediler, Türkiye Cumhurbaşqanı Erdoğan dedi, tamam, yahşı, şimdi eki yüz öyle o Zelenskiy tarafı teklif ettiği gibi olsun. Ama bundan sonra ikinci etap olarak daha beş yüz olacaq. Onu ağırlıqlı Kiyevde olması gerek.
Bu birinci etap.
Ukraina tarafı dey, Ukraina tarafı dey ki, Kiyevde topraq tapması zor. Men belesem, bu çoq mantıqsız şey. Türkiye milyonlarca dolar masraf etecek de qurur, biz tarafımızdan öz vatandaşlarımız içün topraq tapmaycaqmız. Biz dedik, o meseleni özümüz çezerik, biz size körseterik qayerde topraq var. Öyle de añlaştıq. Buraya qaytıp kelgen soñ üç dört kün içerisinde yine de toplaşacaq edik de ve bunı muzakere etecek edik.
Hı hı. Bu birin
Amma eñ önemli, menim fikirimce, orada imzalanğan e, dokumentlerden bu açıqlama, заявление. Yani bu e, Qırım platforması hakkında esas bizi ilgilendiren. Türkiye orada, Türkiye tarafı memnuniyetle bu Qırım platformunu qabul ettiğini ve burada iştirak edeceğini açıqladı. Bu bizim içün elbette çoq önemli.